Kahramanmaraş sanayisinin şehir ve ülke ekonomisine kattığı değeri sorsam neler söylersiniz?
Ee, ben her zaman şunu düşünüyorum. Ee, yani bence sanayici bu ülkedeki en önemli politikacı. Yani çünkü e, düşünsenize, yani genç yaşta, yani hayatının böyle hani çalışma çağındaki olan bir erkeğin e, evde oturması çok büyük bir sosyolojik problem.
Evet.
Ne yapıyor buradaki sanayiciler? İş sahası açıyor. O insanlara bir e, çalışma ortamı sunuyor. Karınlarını doyuruyor. Onların e, geliş gidiş imkanlarını sağlıyor. Bir arkadaşlık kurmalarını sağlıyor. Bir sosyal hayat sağlıyor. E, evlerine mutlu bir şekilde gitmelerini sağlıyor. Evlerine ekmek götürmelerini sağlıyor. Mahallelerindeki bakkaldan alışveriş yapabilecekleri maaşı elde etmelerini sağlıyor. Çocuklarını okutmalarını sağlıyor vesaire vesaire. Zincirleme etkisi olan bir şey. Bugün Kahramanmaraş'ta yaklaşık yüz elli dört yüz elli beş bin tane istihdam var. Bu çok ciddi bir rakam. Yani e, Kahramanmaraş gibi bir şehir aynı zamanda istihdamını sürekli artıran bir şehirden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben sanayiciyi hep el üstünde e, tutun, yani sanayicinin hep el üstünde tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü e, sanayici aslında çok önemli bir iş yapıyor. Bir şehrin nüfusuna sahip çıkıyor, onları eğitiyor, onlara iş sahası açıyor. Aynı zamanda ihracat yaparak ülke ekonomisine değer sağlıyor.
Evet.
Bugün birçok ülke ihracatla büyümek ister. Elinizdeki maddi kaynağı üreterek bir değere dönüştürmek ve bunu satabilmek, yurt dışına ihraç edebilmek, yurt içine döviz getirebilmek, hele ki turizmin bu kadar yara aldığı bir dönemde, evet, çok büyük bir başarı.
Çok büyük bir başarı.
Ee, bu sebeple de yani bu kadar riske rağmen e, işte salgın hastalık gibi bir sağlık riski var şu an herkesin karşısında. Bunlara rağmen fabrikasını çalıştıran, riskleri göğüsleyen, bu kadar navlun krizleriyle, petrol krizleriyle, artan maliyetlerle boğuşan sanayicinin alnından öpmek <laughs> lazım.
Evet.